Arkadaşlar, sizinle birlikte şimdi nasıl şey yapılır onu öğreteceğim. Şimdi ilk başta şu emoji tuşuna giriyoruz. Sonra bak, mesela sizin için bir tane emoji yapayım. Yapıyoruz. Bak bunu nasıl yaptım biliyor musunuz? Hemen bak, ben de yiyemem çünkü bazen öldürdüm. Şimdi ama ilk başlarken 50 kişi öldüreceğiz ama size 100'den 50'den fazla kişi öldürdüyseniz şu şeyde direkt gelir. Şimdi bak, öldürdüğünüz zaman şu tuşa basacaksınız. Basacaksınız ve evet. İyi seyirler.